Bazen ağzımızdan çıkan tek bir cümle bütün hayatımızı değiştirebilir. Mesela sen bana abim gibisin gibi masum görünen bir söz. Peki bu söz bir evliliği bitirebilir mi? Ya da teknoloji asırlık boşanma kurallarını nasıl etkiliyor? Gelin bu modern sorulara birlikte bakalım. Bir kadının kurduğu tek bir cümlenin evliliğini bitirip bitiremeyeceği sorusu, cevap inanın sandığınızdan çok daha karmaşık. Hadi gelin bu eski kuralların günümüzdeki karşılığını çok somut bir örnekle hep beraber görelim. Evet, ilk vakamız tam da bu. Sen bana abim gibisin meselesi. Ya gayet normal, sevgi dolu bir ifade gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu söz bir anda nasıl olup da koskoca bir evliliği bir belirsizlik girdabına sokabiliyor. Bu durumu çözebilmek için önce bir kavramı bilmemiz lazım. Tefvizi talak. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Kocanın o boşama yetkisini karısına devretmesi demek. Bu aslında kadına evlilikte çok önemli bir söz hakkı veriyor. Bir nevi denge unsuru. İşte bizim hikayemizde de tam olarak bu olmuş. Adam boşanma hakkını karısına devretmiş, sonra bir gün karısı ona dönüp sen bana abim gibisin deyince adamda bir panik. Acaba karım o hakkı şimdi mi kullandı? Boşandık mı biz şimdi? Diye düşünmeye başlıyor. İşte bu nokta bizi tam iki tane kritik soruya getiriyor. Birincisi, bu söz o devredilen boşanma hakkını gerçekten tetikler mi? Yoksa bu zihar dediğimiz bambaşka bir şey mi? İki ihtimal var, ikisi de çok farklı sonuçlar doğuruyor. Durun durun. Zihar ne demek önce onu bir açıklığa kavuşturalım. Bu, İslam'dan önce de var olan, hatta kadını biraz da aşağılayan eski bir adet aslında. Koca, karısına sen bana annem gibisin falan diyerek bir kefaret ödeyene kadar onu kendisine haram kılıyor. Yani evliliği resmen askıya alıyor. Şimdi tabloya şöyle bir baktığımızda işin rengi hemen değişiyor. Bakın, ziharı kim söyleyebiliyormuş? Sadece koca. Kime? Kendi karısına. E bizim olayımızda bu lafı kim söyledi? Kadın. İşte bu yüzden bu durumun ziharla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. O kapıyı kapatabiliriz. Bu örnek bize şunu çok net gösteriyor. İslam hukukunda niyet ve kelimeler inanılmaz önemli. Yani kadının o devredilen hakkı kullanabilmesi için ya çok net bir şekilde kendimi boşadım demesi lazım ya da imalı bir sözü kesinlikle boşanma niyetiyle söylemesi gerekiyor. Yoksa her abimsin diyen boşanmış olurdu, öyle değil mi? Tamam, yüz yüze söylenen sözlerin gücünü anladık. Peki ya bu sözler bir mesajla atılırsa veya bir telefon konuşmasında geçerse ne olacak? İşte şimdi de işin dijital boyutuna, yani günümüzdeki haline bakalım. Bu herhalde günümüzde en çok sorulan sorulardan biri. Hani bir anlık sinirle WhatsApp'tan bitti ya da boş ol diye yazmak. Bu yüz yüze söylemekle aynı etkiyi yaratır mı? Yani mesajla boşanma olur mu? Gelin bakalım. Cevap aslında tamamen kullanılan kelimelerin türünde yatıyor. Fıkıhta bu dil ikiye ayrılıyor. Bir yanda sarih dediğimiz, yani anlamı apaçık olan sözler var. Diğer yandaysa kinaye, yani ucu açık, imalı, farklı anlamlara çekilebilecek sözler var.
Mesela seni boşadım veya boş ol demek sarih yani çok açık ifadeler. Hanefi mezhebine göre bunu şakayla bile söyleseniz boşanma gerçekleşir. Ama git ailene veya seninle işim bitti gibi sözler kinaye yani imalı. Bunların boşanma sayılması için mutlaka ama mutlaka boşanma niyetinin olması şart. Bakın aradaki fark ne kadar büyük. Peki işler daha da karışırsa, diyelim ki bir hocaya sordunuz, boşandınız dedi, başka birine gittiniz, yok evliliğiniz devam ediyor dedi. İşte o zaman ne yapacaksınız? Bu farklı yorumlar arasında nasıl bir yol izlemek gerek? Her şeyden önce şunu anlamak lazım. İslam hukukunda bu farklı yorumların olması bir hata veya eksiklik değil. Tam tersine, bu bir zenginlik. Bu farklı görüşler hukukun donup kalmasını engelliyor, farklı durumlara ve zamanlara uyum sağlamasına imkan tanıyor. Böyle bir durumda önümüzde aslında çok mantıklı bir yol haritası var. Birincisi, farklı görüşleri öğrenin, araştırın. İkincisi, ailenin genel iyiliği yani maslahat neyi gerektiriyorsa ona odaklanın. Üçüncüsü, her zaman barışı, uzlaşmayı yani sulh yolunu hedefleyin. Ve son olarak işin içinden çıkamıyorsanız Diyanet gibi kurumlara başvurun. Gelelim belki de en karmaşık konuya, devletin kanunları ve dinin kuralları. Bir yanda mahkemenin verdiği boşanma kararı, diğer yanda hala devam eden dini nikah. Bu iki farklı hukuk dünyası çarpıştığında ne olacak? Hemen bir senaryo üzerinden gidelim, daha net anlaşılsın. Türkiye'de evlenmiş bir çift düşünün, Almanya'ya gitmişler, orada yaşıyorlar ve Alman mahkemesi onları boşamış. Peki bu karar onların dini nikahını da otomatik olarak bitirir mi? Ne dersiniz? İşte bu tablo, medeni hukukla din hukukunun nasıl farklı işlediğini gözler önüne seriyor. Alman devleti için o evlilik bitmiştir. Nokta. Ama İslami nikah için temel olan şey, kocanın boşanma niyeti ve bunu dile getirmesidir, yani talak vermesidir. Mahkeme kararı tek başına dini nikahı bitirmez. Hatta şöyle bir durum bile mümkün. Eğer karı koca mahkemede boşansalar bile aralarında konuşup biz dini nikahımızı devam ettirelim belki barışırız derlerse ve erkek de boşanma sözü söylememişse o dini bağları devam edebilir. Çünkü burada amaç sulh yani barışmaktır ve niyetleri bu yöndedir. Bütün bu kuralları, detayları, farklı yorumları konuştuk. Gerçekten karmaşık konular. Peki, bütün bunların özünde yatan ana fikir ne? Yani tüm bu kuralların ulaşmak istediği nihai hedef ne olmalı? Aslında bütün bu hukuki tartışmaların üstünde bir ilke var. O da şu: maslahat sulh hayırdır. Yani toplumun yararı ve barış yolu her zaman en hayırlısıdır. Aileyi bir arada tutmak, uzlaşmak, İslam'ın temel hedeflerinden biri bu. Kendin ve ailen için barış yolunu seçmek en doğru yaklaşım. İslam hukukunda gördüğümüz bu esneklik, hani farklı alimlerin görüşlerine başvurabilmek falan, bunlar işimize geldiği gibi kural seçelim diye değil. Aksine daha büyük hedeflere ulaşmak için var. Nedir o hedefler? Adalet, merhamet ve tabii ki en önemlisi ailenin korunması.
Ve bu bize son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bu kadar karmaşık kuralın olduğu bir dünyada asıl amaç ne olmalı? Kurallara harfiyen, körü körüne uymak mı? Yoksa aileleri adalet ve merhamet pusulasıyla koruyup kollamak mı? İşte bu sorunun cevabı sanırım hepimizin ilişkilerine bakış açısını derinden etkileyecektir.